Efendim bir Mehmet Ali İpekçi kaleminden süzülen bir şiir var ama Serdar Gündüz Üstad yorumlamış bu şiiri. Tüketme Umutlarını adında harika bir şiir Üstadın kaleminden süzülmüş. Ardından bir şarkıyla buralardayız. Gözünüz kulağınız, hatta yüreğiniz bizde olsun.
Terk edilmiş, viran olmuş ocaklar. Yalan pelesenk olmuş dillere. Yokluk mertliği bozmuş, yiğitler el açmış kirli düzene. Sevenler sevdiğine mahcup edilmiş. Ekmek teknesi dağılmış bozuk mayadan. Cehalet baş edilmiş, akıl kovulmuş yabana. Gemi aza alınmış, parlamış arsızlar. Dipsiz bir kuyuda çaresiz boğuluyorsan, pamuk ipliğine bağlanmışsa hayatın, tüketme umutlarını. Dün yaptın, tekrar yaparsın. Yaşama, yaşatma arzusu her daim göğsünde. Tırnaklarınla merdiven açacaksın kuyunun çeperine. Tırmanınca yukarı özgürlük şarkıları haykır. Haykır ki bir meşale olsun sol elinde. Gururla, gururla kaldır başını, gökyüzüne bak. Ayın göz kırpmasıyla başla gülmeye. Gülünce evrende güller açacak, kapanacak eski kapılar, yenisi açılacak. Gül ki, gül ki herkes gülsün. Gül ki, gül ki ruhun bedenine sığmasın. Gül kardeşim, gül. Gülmek yeniden insan olmaktır. Dünya seninle dönüyor, güneş doğacak. Aydınlık bir daha şafakla kendini gösterecek. Ağustos böceği yaz günü şarkısını söyleyecek. Karınca filozof edasıyla atarlanacak. Sakladığımız samanın zamanı gelecek. Hayaller maviliklerde belirecek. Güzel günler, çok güzel günler göreceğiz. Koca şair yalan mı söyleyecek?